Sosyal medya dünyasında birçok platform bulunmaktadır. Bu nedenle doğru platformları seçmek oldukça önemlidir. Hedef kitlenizi göz önünde bulundurarak, hangi platformların onların yoğun olduğunu ve en çok kullandığını belirleyin. Örneğin, gençler arasında Instagram ve TikTok daha popülerken, iş dünyasında LinkedIn tercih edilebilir. Sosyal medya pazarlamasında başarılı olmanın temel yollarından biri, etkileyici ve ilgi çekici içerikler oluşturmaktır. İçeriklerinizin hedef kitlenizi etkileyecek şekilde eğlenceli, bilgilendirici veya ilham verici olmasına dikkat edin. Ayrıca, düzenli olarak içerik paylaşmak da önemlidir. Sosyal medya pazarlamasında etkileşim oldukça önemlidir. Takipçilerinizle etkileşim kurmak, onları markanıza bağlamak ve sadık müşteriler oluşturmanızı sağlar. Etkileşimi artırmak için kullanıcıların yorumlarını yanıtlayın, sorular sormak, anketler düzenlemek veya çekilişler yapmak gibi yöntemler kullanabilirsiniz.